Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Duyu organlarına büyük bir hızla devam ediyoruz. Bu konumuzun içeriğinde ise burun ve dili öğreneceğiz arkadaşlar. Hadi gelin videoya başlayalım. Siz de bu sırada beğeni ve yorumlarınızı unutmayınız. Peki gelelim burundan bahsedelim. Burun sadece koku olmaya, koku almaya yarayan bir organımız değildir. Aynı zamanda solunum organıdır. Ama tabii ki biz şu an duyu organları olarak işleyeceğimiz için duyu organlarındaki görevlerinden bahsedelim. Birincisi burun kıllarımız var. Burun kılları gelen partikülleri tutar. Burundaki mukus tabakası gelen havayı nemlendirir. Burun kılcalları ise gelen havayı ısıtır. Hem nemlendirme ve ısıtma gazların difüzyonu için sağlanmış bir adaptasyondur. Peki biz burunda neyden bahsedeceğiz? Burunda kemoreseptörlerimiz vardır. Burunda sarı bölge adı verilen bölgenin içinde kemoreseptörlerimiz vardır. Ve bu kemoreseptörlerimiz sinir hücrelerinden oluşuyor. Peki olay nasıl gerçekleşiyor? Olay öncelikle koku moleküllerimiz alınmaya başlar. Alındığı zaman Bowman bezinden üretilen mukus tabakasının içerisinde çözünmeye başlar. Burun sinirlerinin reseptörlerinin dendritleri bu koku reseptörlerinin içerisinden çıkar ve mukus tabakasından bu uyarıyı alır. Aldıktan sonra koku reseptörlerinin aksonları kalburlu kemik içerisinden girer, koku soğancığına iletilir. Koku soğancığı talamusa uğramadan doğrudan beyin korteksine giderek orada değerlendirme yapılır. Tabii ki koku tat duyusuyla beraber çalışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla tat almayı da dil üzerinden yapıyoruz. Dil vücudumuzda çizgili kaslardan oluşan vücudumuzun en güçlü kaslarından biridir. Ve çok katlı yassı epitelden oluşmuş bir organımızdır. Konuşmayı sağlar, tad almayı sağlar. Ondan sonra besinlerin çevrilmesi yani mekanik sindirimde ve yutmada görev alır. Dilin üzerindeki çıkıntıların ismine papilla adı verilir. Bu papillaların içerisinde de bol miktarda tat tomurcukları bulunur. Tat tomurcuklarının içerisinde ise özelleşmiş reseptörlerimiz vardır. Bu reseptörlerin ismi kemoreseptör olarak gerçekleşiyor. Ve dilimizin üzerindeki mukus tabakası ve tükürük sıvısının içerisinde gelen besinler çözündüğü zaman buradaki reseptörler tarafından algılanıyor. Algılanan reseptörler sinirlere veriliyor. Sinirler de ilgili beyin kabuğuna götürerek impulsu oluşturuyor. Bir maddenin Tadının ve kokusunun alınması e, aynı bölgede değerlendiriliyor. Yani beynin aynı bölgesinde tat ve koku değerlendiriliyor. Bu nedenden dolayı arkadaşlar bir şeyin tadını e, tam alabilmeniz için kokusuyla beraber almanız daha idealdir. Zaten e, üst solunum yolları rahatsızlığı çektiğiniz zaman yiyeceklerin kokusunu tam alamazsınız. Bunun sebebi işte burundaki mukusun çözülme olayını tam manasıyla gerçekleştirememesinden kaynaklanıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi dil ve tat alma duyusu da bu kadardı arkadaşlar. Basit bir konuydu. Kaçırmayın, bundan soru gelirse yoksa uçan tekmemizi yersiniz. Kendinize dikkat ediniz. Görüşmek üzere.